Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Archers iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ama arkadaşlar hemen şuradan günlük ödüllerimizi alalım arkadaşlar. De size like abone olmayı unutmayın. Bundan önce de arkadaşlar Stikbar Legacy'nin görev videosunu attım. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben video dışında deli gibi sandık e, kastım. İşte her dakika şey olduğunda kastım. İlk başta arkadaşlar tahta sandıklardan, en ezik sandıklardan başlayalım. Burada arkadaşlar May Coin diyor. May Coin arkadaşlar çıkma veya çı- o çıkabilirdi, çıkmayabilirdi. Coin contains yazıyor. O illakine çıkacak. Yani bu kutulardan arkadaşlar illakine altın çıkıyormuş ve yemek çıkıyor. Yemek de zaten şey. Diğer sandığımız doksan dört altın. Anam. Ha zaten direkt kutu bir anda <gasps> diğer şeyi açmadan diğer sandığı açtık sandım. yüz yirmi altın. elli beş yemek çıktı. Şimdi arkadaşlar ee, bir üstüne geçelim. iki yüz kırk altın, yetmiş üç yemek ve iki tane bunlar craft'ta işe yarıyormuş arkadaşlar. Ben bunu hep satmıştım. yüz yirmi dokuz altın, yüzde otuz dört e, yemek. Neyse bunları söyleme gerek yok, zaten görüyorsunuz. Bunlar craft'ta işe yarıyormuş arkadaşlar. Şimdi silver gümüşlere geçelim. Oo, bunlardan bayağı çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunların da şöyle ihtimali arkadaşlar. Bakın Contains'te gene yani iki yüze yedi yüz elli alt, elli altın arası çıkıyormuş ve Ummon item falan common, bunlar kart yani. Yani değerli kartlar falan çıkıyormuş. Çıkma ihtimali varmış ama çıkmaya da bilirmiş tabi. Genelde zaten çıkmaz. Ve arkadaşlar üç tane altın chest, bu oyundaki en iyi chestlerden biri arkadaşlar. yedi yüz seksen bir altın çıktı yani. Bunun ihtimallerine bakalım arkadaşlar. Yani burada da direkt yemek ve altın çıkma ihtimali var. Ve Legendary yani efsanevi kart çıkma olasılığı var. yedi yüz seksen altı altın. Bunlar craft'ta işe yarıyormuş. Bir dakika. Bana yay mı çıktı? Ama bana yay çıkması pek önemli değil ki arkadaşlar. Abo sniper. Ana bu pek de satılan yay. Vay arkadaşlar bunlar güzel şeyler. Bunlar dursun arkadaşlar. Ben satıyordum para etsin diye. Şimdi arkadaşlar e, hayır oradan değil abi. Shop'a girelim arkadaşlar. Şimdi itemlerden diyorum arkadaşlar ve şuradan arkadaşlar alamıyor muyuz? Bir tane yıldız alamıyor muyuz gerçekten? <laughs> Şuradan arkadaşlar skill'lerimiz var. Ee, burada değil. Burada mıydı? Yok burada değil abi. Şuradan arkadaşlar skill'larımız var gördüğünüz gibi. Şuradan arkadaşlar ben ateş topunu alıyorum. Ve geri kalanı almıyorum. Ve arkadaşlar o zaman şurada arkadaşlar direkt en iyi kalkan alalım. En ezik kalkanı, en iyi kalkan. Bakın. Bundan daha pahalısı yok arkadaşlar. altı binlikten bakın. Bu arkadaşlar e, yani biri size ok attığında kalkanı değiyor. Değmeme olasılığı da var tabii ama. Aldım arkadaşlar. En pahalı kalkanı aldım sizin için. E, değmeme olasılığı da var ama genelde değiyor. Değince karşı rakibe oku geri gönderiyor ve ge- gebertiyor yani. Direkt ölüyor yani.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Comeback diyorum arkadaşlar. Ee, o yıldırım asasını da alırsak çok güzel şeyler olacak. Şuradan madenimizden paralarımız gelmiş. Ve arkadaşlar en son bölümde boss'u indirmiştik hatırlarsanız. Şimdi bir dakika. Ha şimdi arkadaşlar oyundan bakın. Tabii bu şeyde bunun e, yönünü değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar bakın. Bakın şu an geriye doğru şey yapıyor ya. Ee, aha gördünüz mü? Oku sektirdi arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var. Bakın geri doğru gidiyor. Bir kere basıyorum ya, gördünüz mü? Şimdi de sağa doğru dönüyor. Ee, diğer de arkadaşlar ateş topu fırlatıyor. Ve bunda enerjisi var arkadaşlar. Sol böyle e, ateş topu özelliğinin altında elli yıldırım var ya. elli işte yıldırım işareti. Şurada sol altta görüyorsunuz arkadaşlar. Can barının altında yüz elli dört yazıyor. Yani o daha fazla önce kullanabiliyorsunuz. Ve zamanı yetiyorsa yani zaman kısıtlı şey yani kullanmadıysanız direkt. Tabii bunun bir süresi var. Mesela ateş topunu kullandıktan, kullandıktan sonra bir süre beklemeniz gerekiyor tekrar kullanabilmeniz için. Öyle bir olayı var. Vallahi arkadaşlar video dışında tabii bayağı böyle sandık kasarsak ee, işte madenlerden tam madenlerden altın geldi işte. Arkadaşlar hani direkt en iyi kalkan aldık. Gerçekten güzel oldu. E, bu seriyi de gerçekten çok iyi gösterdi arkadaşlar. İlk iki videom yani yüz yirmi yüz otuz görüntüleme gördü ve yani on like'a geçti diye biliyorum. on like'a geçti yani. Ve kanalımız bayağı hızlı gelişiyor arkadaşlar. Şu anda beş yüz altmış iki aboneyiz. Gerçekten hızlı gelişiyoruz. Destekleriniz için teşekkür ederim ve evet hemen arkadaşlar şu asamızı da alalım. Evet arkadaşlar asamızı alıyoruz. Evet paramız da hemen hemen ucucuna yetti. Bu da arkadaşlar yıldırım atıyor. Hemen şunları yer değiştiriyorum. Ve hemen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben size en ikinci bölümdeydi. Birinci ve iki, ikinci bölümdeydi herhalde. İkisinden birindeydi. Bu hani yıldız alıyoruz üç yıldız. Ondan bir işe yaradığını, bir işe yaramıyor demiştim arkadaşlar. Yanlış e, bilgi. Ben videoda mesela üçüncü yıldız aldığınız arkadaşlar elli altın veriyor. Yani Bolsa'da hatta üçüncü yıldız aldığınızda elmas veriyor arkadaşlar. Bu arada şunu öne doğru çevirelim arkadaşlar. E, ya bu oyunda arkadaşlar yıldız aldığınızda size altın olarak, para olarak yani ödül olarak geri dönüyor. O yüzden bu oyunda mümkün olduğunca fazla yıldız almaya çalışmamız lazım. Ve bana vurdun. Ve arkadaşlar evet bu asayı zaten göstermiştim. O güzel bir hareket yaptım. Bakın normalde bir tane bir tane atıyor arkadaşlar. Ah vuramadım. Ama arkadaşlar böyle basılı tuttuğunuzda şey oluyor. Üçlü atıyor. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Çok efektif bir asa bence. Yani bence çok güzel. Arkadaşlar ateş topunu kullanıyorum.
Ateş topunu öyle eğlencesine kullandım. Bakın gördünüz mü? Üçüncü mesela o yıldızın arkasında arkadaş altın yazıyordu. Onlar bize işte altın olarak geri dönüyor. Bizim aldığımız yıldızlar. Ben işe yaramıyor demiştim birinci veya ikinci bölümde. İşe yarıyor arkadaş, onu bilin. Şimdi kalkan gene öne doğru dönsün. Ve bunun süresi çok güzel. Bak hemen arkaya döndürebiliyorum. Öne döndürebiliyorum. Bakın. Şunu arkaya dönüyor. Mesela ben bunu... Ha gördünüz mü? Adama sektirdim, öldürdüm. Mesela öne dönsün şimdi. Hemen doluyor. Geberin. Sen de geber. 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 Hepiniz geberin. Hadi be. Vay terbiyesiz. Gördünüz mü bana nasıl attığını oku. Ve şuradan asalar arası e, değişiklik yapabiliyorsunuz diye, yani e, değişebiliyorsunuz. Mesela şu an yıldırım e, elektrik asası, daha doğrusu elektrik asası var elimde. Bakın şuna basıyorum, elime direkt meşale geliyor. Bununla da böyle tek atabiliyoruz ve ben niye hemen hasar yedim abi? Olmaz ki böyle ya. Ah. Evet, bu asanın böyle kötü bir yanı var. Alan vurmadığı için elmaları, yani elmalı adamları rahat bir şekilde vuramıyor. Ve adamı öldürdüm, ondan sonra oku öyle gitti. Bakın artık yüzde yetmiş beş e, puan almamız, yüzde yetmiş beş skor yapmamız lazım üç yıldız almamız için. Biz daha demin burada bir tane daha pek olması lazım. Sniper pack diye bir pack vardı. O pack'in yayını aldık arkadaşlar. Onu da bir bölümde deneriz. Yani büyücüye çıkaydı iyiydi ya. Evet arkadaşlar, zaten ikinci bölümde de söylemiştim. Artık oyun yeni başladı yani. Okçuyken, okçuyla oynarken şeyde zorlanıyorduk ve oyun yani yeni başlamam yani başlamamıştı. Oyun eğlencesi daha şey yapmamış. Şu an oyun eğlencesi yeni başladı arkadaşlar. Herkese tek atma keyif. Geberin herkes. Hepiniz geberin. Bu kadar basit. Şu an tabii bir tane elektrik şey bile, lazeri bile, yani elektrik topu bile şöyle attığımız şeyle bir tanesi bile bir adama çarparsa, bu arada yüzde yüz puan yaptık. Çarparsa tek atıyor ama ilerleyen zamanlarda üç tanesi değilse bile tek yemeyecek. Hadi bakalım. on sekiz.
Bu arada arkadaşlar size şöyle bir haberim var. Tabii bu <clears throat> kesin değil yani. Emin değilim bunu yapmam konusunda ama yapma ihtimalim var. Yapabilirim. Ee, benim kanalıma yani daha önceden böyle Stick War Legacy serisine hemen hemen yeni <clears throat> başladığımızı takip edenler bilir. Yine eski telefonda arkadaşlar bizim ilk başta yani ilk yaptığımız zombi modunda ilk yaptığımız challenge arkadaşlar e, dört elit ve iki e, merikli bir challenge. Yani dört elit ve iki merik basmıştık. Zombi modunda ne kadar dayanabileceğimizi test etmiştik. Ama o eski telefonda yaptığımız için ve bayağı asker oldu. Yani bayağı asker oluşmuştu dört. Ve bu arada ikinci bu olsa bu bölümde gideceğiz. dört elitten dolayı bayağı asker gelmişti. Yani bir tanesinden sekiz asker geliyor. sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki asker gelmişti. Bir de merikleri de sayarsak otuz dört. otuz dört as adamımız vardı arkadaşlar. O challenge'ın yenisini çekmeye düşünüyorum. Yani gene dört merik ve yani hiçbir fark olmayacak. Gene dört merik ve e, şey dört e, elit birlik ve iki tane merik basacağım. Sadece yani o, o, o video bayağı kasmış. O videolar bayağı kasmıştı. O yaptığım o video, o challenge yaptığım videolar. O challenge'ın yenisini çekebilirim. Yeni, yenilenmiş halini konuşamadım abi. Yenilenmiş halini çekebilirim. Ama tabii kesin bir şey değil ama hem e, güzel de olabilir ama yani hem anılarımıza dönmüş oluruz. Eski Stick War Legacy videolarımıza dönmüş oluruz. Ha öyle. Bir şey değil mi? Yaptığım hareketi gördünüz mü? Adam bana sıktı ya. O adam öldü. Arkasında doğan adama vurdu o geri dönen ok. Bu kadar basit. Hepiniz geberin. Geberin hepiniz. Aha arkadaşlar evet. Büyücüler de geliyor. Bu büyücüler de ateş topu atıyor ve size derse sizi patlatıyor arkadaşlar. Aynı meşale, hani bizim meşale e, asamız var onun gibi. Abo, abo, abo abi. İyi, bu sefer asamız öne doğru dönüyor abi. Hop, güzel tuttu. Of, hareketler çok güzel ya. Efekti olsun çok güzel ve yani zaten bu <clears throat> elimizdeki asa çok efektif bir asa olduğu için ve level atladım. Ha, orada görmeden ben bir adam öldürdüm. Tamam, sonradan gördüm. Görmeden bir adam öldürdüğüm için level atladım. Tamam. Sen yavaş, öyle arkadan koşmak yok. Öyle alttan alttan koşmak yok. Ben diğerleriyle uğraşırken öyle şakallık yapmak yok. Öyle bir dünya yok. Arkadaşlar bu şimdi geleceği için ben şimdi sıkıyorum.
Ve arkadaşlar ikinci boss'u da tekte geçtik. Çok güzel. Arkadaşlar gerçekten yaptığımız büyük bir başarı. Ya ay senin yapacağın oyuna edeyim ya. Bu illa ki mi bunu veriyor yoksa benim şansıma bir şey mi? Evet. E, boss'larda arkadaşlar üç yıldız aldığınızda üçüncü yıldız on beş elmas vermiş. Evet. Elmas veriyor. Belki yükselebilir. Muhtemelen yükselebilir de. Ee, sonra böyle mağara açacağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar o zaman videodan bakasın. Bu bölümde arkadaşlar ikinci boss'u öldürdük ve e, yeni bir asa aldık. Gerçekten güzel bir asa. Elektrik asası. Neyse arkadaşlar o zaman videodan bakasın arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.